Hayatımızda zaman zaman öyle anlar olur ki ellerimizi semaya kaldırır, gönlümüzü Rabbimize açar ve büyük bir içtenlikle dua ederiz. İsteriz ki o an içimizde yanan dilek hemen kabul olsun. Kalbimizdeki sıkıntılar hemen çözülsün. Hayatımızdaki engeller bir anda ortadan kalksın. Fakat beklediğimiz cevap gelmez. O an içimizi bir sessizlik kaplar. Şöyle düşünürüz: Neden Rabbim hemen vermiyor? Benim duam değerli değil mi? İşte tam da burada büyük bir sır gizlidir. Çünkü Allah Teala dualarımıza bazen hemen cevap vermez. Bu asla unutulduğumuz anlamına gelmez. Bilakis bu, ilahi hikmetin ve rahmetin işaretidir. Her gecikme aslında kalbimizi eğitmek, sabrımızı güçlendirmek ve bizi daha büyük nimetlere hazırlamak için vardır. Kur'an'da şöyle buyrulur: Olur ki hoşunuza gitmeyen bir şey sizin için hayırlıdır. Olur ki sevdiğiniz bir şey sizin için şer olur. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Bu ayet bize gösterir ki gecikmeler bazen en büyük rahmettir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurmuştur: Kul dua ettiği sürece Allah ona cevap verir. Ancak bu cevap bazen istediği şekilde, bazen de beklemediği bir şekilde olur. Yani biz dua ederiz, Rabbimiz ise bize en hayırlısını verir. Şimdi gelin, Allah'ın bize hemen vermediğinde aslında hangi hikmetleri barındırdığını birlikte keşfedelim. Çünkü her gecikmenin ardında bizi olgunlaştıran, bize rahmet kapılarını açan derin bir anlam vardır. 1. İmtihanın hikmeti. İnsan hayat yolculuğunda türlü zorluklarla karşılaşır. Kimi zaman işinde başarısız olur, kimi zaman sevdiklerinden ayrılır, kimi zaman da duaları gecikir. Bu anlarda kalbine bir soru düşer. Neden Rabbim hemen vermiyor? İşte bu sorunun en önemli cevaplarından biri imtihanın hikmetidir. Allah Teala dünyayı bir sınav yeri kılmıştır. Her insanın sabrı, şükrü ve teslimiyeti ölçülmektedir. Rabbimiz buyurur: Andolsun ki sizi biraz korku, biraz açlık, mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltme ile deneriz. Sabredenleri müjdele. Bu ayet bize gösterir ki karşılaştığımız gecikmeler ve sıkıntılar aslında birer imtihandır. Dua ettiğimiz halde alamadığımız şey, Allah'ın bizi sınadığı bir sabır vesilesidir. Sabır, İslam ahlakının en yüksek mertebelerinden biridir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Müminin durumu ne hoştur. Onun her işi hayırdır. Bu sadece mümine mahsustur. Ona bir iyilik isabet ederse şükreder, bu onun için hayır olur. Ona bir kötülük isabet ederse sabreder, bu da onun için hayır olur.
İşte dua ettiğinde gecikti mi? O sabır senin için hayırdır. Bir mümin bekleyiş anında aslında büyük bir fırsat kazanır. Çünkü sabredenlerin sevabı hesapsızdır. Allah'ın hemen vermemesi kulunu sabır defterinde yükseltmesidir. Bazen gözyaşlarınla ettiğin dua henüz kabul olmadığında kalbin Allah'a daha da yakınlaşır. O yakınlık istediğin nimetten çok daha büyük bir nimettir. Unutma ki imtihan olmadan olgunluk olmaz. Tıpkı altının ateşte eritilerek saf hale gelmesi gibi insan da sabırla arınır. Gecikmiş bir nimet senin kalbini eğitir, karakterini güçlendirir. Ve o an geldiğinde, yani dua kabul olduğunda şükrün ve sevincin kat kat artar. Eğer her istediğin anda verilseydi belki değerini bilmeyecektin. O halde dua ettin de olmadı diye üzülme. Belki de Allah seni sabırla sınamaktadır. Ve sabredenlerin alacağı mükafat kelimelerle anlatılamayacak kadar büyüktür. Sen beklerken aslında Allah seni kendi katında yüceltiyordur. 2. Senin hayrına olmadığı için. İnsan çoğu zaman kendi istediğini en doğru zanneder. Kalbinde bir arzu belirir, diliyle dua eder, gönlüyle ister. Hemen gerçekleşmeyince de üzülür, hatta bazen kırılır. Oysa unuttuğumuz çok büyük bir hakikat vardı. Biz bilmeyiz, Allah bilir. Kur'an'da şöyle buyrulur. Olur ki hoşunuza gitmeyen bir şey sizin için hayırlıdır. Olur ki sevdiğiniz bir şey sizin için şer olur. Allah bilir, siz bilmezsiniz bu ayet hayatımızın en derin sırrını fısıldar. Bizim hayır sandığımız şey belki de bize zarar verecektir. Bizim şer sandığımız şey ise belki de içimizdeki en büyük hayra dönüşecektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bizlere bu inceliği şöyle anlatmıştır. Mümin, Rabbine teslim oldukça başına gelen her şey hayır olur. Demek ki başımıza gelen gecikmeler, engeller ve bekleyişler aslında bizim hayrımıza işleyen bir ilahi plandır. Düşün ki bir çocuk ateşle oynamak ister. Onun gözünde ateş parlak, cazip ve büyüleyicidir. Ama annesi ona izin vermez. Çünkü anne bilir ki o parlak ateş aslında can yakacaktır. Biz de bazen Rabbimizden öyle şeyler isteriz ki o an gözümüze cazip görünür. Fakat Rabbimiz bilir ki o isteğin ardında ateş gizlidir. İşte bu yüzden Allah geciktirir, bazen de vermez. Çünkü o merhamet sahibidir ve kullarını korur. Belki de çok istediğin iş senin için hayırlı değildir.
Belki de beklediğin bir insan senin kaderin değildir. Belki de dua ettiğin mal seni şımartacak ve kalbini Allah'tan uzaklaştıracaktır. O yüzden Rabbimiz kullarının dualarına kendi ilmi ve rahmetiyle cevap verir. Bizim gözümüzün görmediğini O görür. Bizim aklımızın ermediğini O bilir. Kimi zaman dua ettiğinde olmadı diye kırılırsın. Oysa bil ki bu gecikme seni kötülükten korumaktadır. Çünkü Allah kulunu kendisinden daha iyi tanır. Senin göremediğin karanlıkları görür, senin fark etmediğin uçurumları bilir. Sen sadece istersin ama Rabbimiz en hayırlısını verir. O halde dua ettiğinde gerçekleşmedi diye üzülme. Çünkü belki de Allah seni korumak için vermedi. Ve unutma ki Rabbimizin hayır dediği yerde bile aslında senin için büyük bir rahmet vardır. Üçüncü, zamanın henüz gelmemesi. Her şeyin bir vakti vardır. Toprağa atılan tohum bile hemen yeşermez. Önce toprağın altında bekler, olgunlaşır, kök salar, sonra filiz verir. Eğer sabırsızca toprağa kazıp baksaydın o tohumu göremez. Hatta belki de ziyan ederdin. İşte dualar da böyledir. Allah Teala dualarımızı duyar, bilir, görür. Fakat bazen cevabı hemen göndermez. Çünkü o nimetin vakti henüz gelmemiştir. Kur'an'da Rabbimiz şöyle buyurur. Her şeyin bir ölçüsü vardır. Bu ölçüye kader denir. Yani bizim dualarımız bile Allah'ın ezelde yazdığı kaderin içinde en doğru vakitte yerine ulaşır. Sen belki hemen olsun istersin ama Rabbimiz bilir ki henüz hazır değilsin. O nimet geldiğinde seni zorlamaması, seni ezmemesi ve sana zarar vermemesi için o nimeti vaktinde verir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki, dua kul ile kader arasında bir siper olur. Yani dua etmek boşuna değildir. Ancak duanın kabul edilişi ya hemen olur, ya ertelenir ya da daha büyük bir hayırla değiştirilir. Eğer erteleniyorsa bunun sebebi henüz zamanın gelmemesidir. Bir düşün, sabah ezanı okunmadan güneş doğar mı? Çocuğun doğması için 9 ay geçmeden rahim açılır mı? İşte hayatın her alanı bu ilahi kanun ile işler. Senin istediğin şeyin de zamanı gelecektir ama senin istediğin an değil, Allah'ın dilediği an. Çünkü Allah bilir en doğru zaman hangisidir. Bazen aceleyle istediğin bir şey, vaktinden önce gelseydi seni yıkabilirdi. Henüz hazır olmadığın bir makam seni kibirle doldurabilirdi. Henüz taşıyamayacağın bir nimet omuzlarına yük olabilirdi. İşte bu yüzden Allah dualarını tutar, bekletir ve doğru vakitte sana ulaştırır. O halde dua ettiğinde gerçekleşmedi diye üzülme.
Bil ki senin dileğin boşlukta asılı kalmıyor. O dilek tıpkı toprağın altındaki tohum gibi Rabbimizin rahmetinde olgunlaşıyor. Ve vakti geldiğinde filiz gibi senin hayatında yeşerecektir. İşte o zaman hem sevincin hem şükrün kat kat artacaktır. Çünkü Rabbimizin takdir ettiği vakit her şeyin en güzeli için belirlenmiştir. 4. Duanı daha güçlü kılmak için. İnsanın kalbi dua ile Rabbinin huzuruna açılır. Dua, kul ile Allah arasında kurulan en özel bağdır. Ancak bazen Allah dualarımızı hemen kabul etmez. Çünkü O, bizim daha fazla dua etmemizi, daha içten yalvarmamızı, kalbimizin derinliklerinden samimiyetle seslenmemizi ister. Bu yüzden gecikmeler aslında duamızı daha güçlü hale getirmek içindir. Kur'an'da şöyle buyrulur: Bana dua edin, size icabet edeyim. Bu ayet duanın kabul edileceğinin garantisidir. Ancak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki, kul dua ettiği müddetçe Allah ona cevap verir. Ancak bu cevap bazen istediği gibi olur, bazen de onun için en hayırlı olana çevrilir. Demek ki Allah kulunun duasını cevapsız bırakmaz. Fakat bu cevap bazen gecikir. Çünkü Allah ister ki kul duaya daha da sarılsın, daha da güçlensin. Bir düşün. Eğer dua ettiğin her şey anında gerçekleşseydi, belki dua etmeye devam etmezdin. Kalbin gevşer, dilin susar, duanın o derinliği kaybolurdu. Oysa Allah seni dua ettikçe kendine yakınlaştırıyor. Her tekrarında kalbin daha çok açılıyor, ruhun daha çok arınıyor. Ve sen farkında olmadan Rabbine daha da yaklaşıyorsun. Bazı dualar vardır ki kabul edilene kadar kulunu sabırla eğitir. Her gözyaşı kalbini daha saf hale getirir. Her bekleyiş dilini daha içtenleştirir. İşte o zaman dua yalnızca bir istek olmaktan çıkar, bir ibadete dönüşür. Rabbimiz kullarının kendisine yönelmesini sever. Dua ettikçe kulluk bilinci artar. İşte bu yüzden duaların bazen hemen kabul edilmez. Belki de Allah senin istediğini vermek için bekliyor, çünkü O senin daha içten, daha samimi bir kalple dua etmeni murad ediyor. Çünkü dua ne kadar güçlü olursa kulun Allah'a bağı da o kadar kuvvetlenir. Ve o bağı güçlü kılan dua sonunda kabul olduğunda hem daha büyük bir sevinç hem de daha derin bir şükür doğurur.
O halde bil ki Allah geciktiriyorsa bu, senin dualarını boşuna değil, daha kuvvetli kılmak içindir. Sen dua etmeye devam et. Çünkü o duanın her harfi kalbini ilahi huzura biraz daha yaklaştırıyor. 5. Daha büyük bir şey için hazırlık. İnsan bazen küçük şeylere takılır. Kalbinde bir dilek vardır ve onu o kadar önemser ki sanki hayatının bütün anlamı oraya bağlanmış gibi hisseder. Dua eder, yalvarır ama istediği şey gerçekleşmez. İşte burada unutulan büyük bir hakikat vardır. Allah bazen senin küçük istediğini hemen vermez çünkü sana çok daha büyük bir şey hazırlıyordur. Kur'an'da Rabbimiz şöyle buyurur: Belki de siz bir şeyi sevmektesiniz. Halbuki o sizin için hayırlı değildir. Belki de bir şeyi sevmemektesiniz. Halbuki o sizin için hayırlıdır. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Bu ilahi mesaj bizim sınırlı bakış açımızı aşan bir gerçeği anlatır. Biz sadece önümüzdeki anı görürüz. Ama Allah geçmişi, geleceği ve görünmeyeni bilir. O yüzden bazen biz küçük bir şey isteriz. Allah ise bizim için daha büyük ve daha hayırlı olanı hazırlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Kul dua ettiği zaman Allah ya o duayı kabul eder, ya günahlarını affeder ya da ona daha hayırlısını verir. Demek ki Allah'ın vermediği hiçbir şey kayıp değildir. Çünkü vermediği şeyin yerine mutlaka daha büyüğünü ve hayırlısını koyar. Bir örnek düşün. Küçük bir çocuk oyuncak ister. Fakat babası bilir ki yakında ona çok daha kıymetli bir hediye alacaktır. O yüzden hemen o küçük oyuncağı vermez. Çocuk üzülebilir ama babanın planı çok daha güzeldir. İşte bizim dualarımız da böyledir. Biz küçük bir şeyi isteriz, Allah ise bize daha büyük bir hikmeti nasip etmek için bekletir. Bazen istediğin iş olmaz çünkü seni daha büyük bir rızka hazırlıyordur. Bazen beklediğin insan gelmez çünkü seni daha hayırlı bir eşe hazırlıyordur. Bazen istediğin kapı açılmaz çünkü Allah sana bambaşka kapılar açacaktır. Sen küçüğü isterken Allah büyüğünü hazırlamaktadır. Unutma, Allah'ın planı senin hayalinden çok daha geniştir. Sen bir damla istersin, o sana bir deniz hazırlıyordur. Sen bir ışık istersin, o sana bir güneş nasip etmeyi murad ediyordur. Bu yüzden gecikmeler aslında kayıp değil, kazancın işaretidir. O halde Allah hemen vermediğinde bil ki seni daha büyük bir nimete hazırlıyordur. Sen sabret, şükret ve bekle.
Çünkü Rabbimizin hazırlığı senin dileğinin çok ötesinde güzellikler taşır. 6. Günahlarını affetmek için. İnsan hayatı boyunca pek çok hata işler. Bazen farkında olarak, bazen de farkında olmadan günahların içine düşer. Allah Teala ise sonsuz merhametiyle kullarını affetmek için onlara fırsatlar sunar. İşte bu fırsatlardan biri de duaların gecikmesidir. Çünkü bekleyiş, sabır ve çekilen sıkıntılar kulun günahlarına kefaret olur. Kur'an'da şöyle buyrulur: Başınıza gelen herhangi bir musibet ellerinizin kazandığı günahlar sebebiyledir. Allah ise çoğunu affeder. Bu ayet bize şunu anlatır. İnsan günah işler ama Allah kullarını hemen cezalandırmaz. Bilakis onları arındırmak için çeşitli vesileler yaratır. İşte duaların gecikmesi de bu arınmanın yollarından biridir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Müslümana isabet eden yorgunluk, hastalık, üzüntü, keder, eziyet, hatta ayağına batan bir diken bile Allah onun hatalarını bağışlaması için bir kefaret olur. Demek ki sabırla çekilen her bekleyiş aslında günahların silinmesine vesile olmaktadır. Bir düşün. Eğer dua ettiğin şey hemen olsaydı, belki kalbin şımarır, belki kulluk bilincin zayıflardı. Oysa Allah geciktiriyor ve sen beklerken içten içe sabrediyorsun. O sabır ise günahlarını temizleyen bir rahmet oluyor. Belki gözlerinden dökülen her yaş günahlarını silen bir damla oluyor. Belki beklediğin her gün seni biraz daha arındırıyor. Günahlarını affettirmek sadece ibadetle değil, sabırla da mümkündür. Çünkü sabır Allah katında çok değerli bir ameldir. Rabbimiz sabredenleri sevdiğini defalarca bildirmiştir. Dualarının gecikmesi de aslında sana verilen bir temizlik fırsatıdır. Çünkü sen beklerken Allah seni affediyor, seni daha temiz bir kul haline getiriyor. O halde unutma. Dua ettiğinde olmadıysa belki de Allah seni cezalandırmıyor, bilakis günahlarını siliyor. Çünkü O affedicidir, merhamet sahibidir. Belki istediğini hemen vermedi ama seni affetmek için geciktirdi. Böylece hem dünyada sabrını hem ahirette ödülünü artırıyor. Her bekleyiş aslında ilahi bir temizliktir. Sen sabrederken kalbin arınıyor, ruhun güçleniyor. Ve gün gelir, istediğin şey olduğunda artık daha temiz, daha saf bir kalple o nimeti karşılıyorsun. 7. Sana kendini yaklaştırmak için. İnsanın en büyük arzusu kalbinin huzur bulmasıdır. Biz çoğu zaman bu huzuru istediğimiz şeylerde ararız. Malda, makamda, insanlarda ya da dünyevi arzularımızda.
Oysa kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. İşte Allah bazen dualarımıza hemen karşılık vermez, çünkü bizim asıl ihtiyacımız olanın o olduğunu öğretmek ister. Yani gecikme aslında kulun Rabbine yaklaşması için verilen bir fırsattır. Kur'an'da şöyle buyrulur: Beni anın ki ben de sizi anayım. Bu ilahi söz bize yakınlığın sırrını anlatır. İnsan dua ettikçe, bekledikçe ve Rabbine yöneldikçe Allah'ın huzuruna daha çok yaklaşır. Belki istediğin şey olmadı ama o süreçte Allah'a daha çok yöneldin, daha çok yalvardın, daha çok secde ettin. İşte asıl kazanç budur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Kulu Rabbine en çok yaklaştıran an secdede olduğu andır. Yani Allah dualarını geciktirdiğinde sen secdede daha uzun kalıyorsun, daha çok dua ediyorsun, daha çok gözyaşı döküyorsun. Böylece kalbin Rabbine yakınlaşıyor. Bir düşün. Eğer her şey istediğin anda olsaydı belki Rabbini bu kadar anmayacaktın. Belki secdeler bu kadar uzun olmayacaktı. Belki gönlün bu kadar içten açılmayacaktı. İşte Allah seni istediğin şeyden mahrum bırakmıyor. Bilakis seni kendi huzuruna daha çok yaklaştırıyor. Çünkü asıl hediye istediğin şey değil, Rabbine olan yakınlıktır. Bazen dua edersin, gözyaşların akar, kalbin titrer. İşte o an Allah'ın sana verdiği en büyük nimeti yaşıyorsun. Ona yönelme nimeti. Çünkü dua yalnızca bir istek listesi değildir. Dua kulun Rabbi ile buluşmasıdır. Ve Allah seni bekletirken aslında sana kendisini veriyor. O halde unutma. Allah'ın geciktirmesi asla unuttuğu için değildir. Belki de en büyük cevabı zaten vermektedir sana kendisini. Bekleyişin her anı kalbinin Rabbine biraz daha yaklaşması içindir. Ve işte bu dünyadaki en büyük nimettir. Hayat bir yolculuktur. Bu yolculukta kimi zaman dualarımız hemen kabul olur, kimi zaman da bekletilir. Biz çoğu zaman bu bekleyişi bir eksiklik, bir unutuluş zannederiz. Oysa gerçekte bu gecikmelerin ardında Rabbimizin rahmeti, hikmeti ve sevgisi vardır. Çünkü Allah kulunu asla unutmaz. Her şey en doğru vakitte ve en güzel şekilde gerçekleşir. Sen de düşün bir an. Belki çok istediğin bir şey olmadı. Belki dua ettin ama cevap gelmedi.
Belki sabahlara kadar gözyaşları içinde Rabbine yalvardın ama hala o kapı açılmadı. İşte şimdi soruyorum sana. Sen bu bekleyişi bir kayıp mı görüyorsun? Yoksa Rabbine daha da yaklaşman için bir fırsat mı? Unutma, Allah'ın planı senin hayallerinden çok daha güzeldir. Sen zannedersin ki gecikiyor, oysa Allah seni koruyordur. Sen sanırsın ki olmuyor, oysa Allah seni hazırlıyordur. Belki de en büyük cevap zaten onun huzuruna yönelmiş olmandır. Şimdi sana soruyorum. Sen de bu yolda mısın? Sen de bekleyişi Rabbine yakınlaşmak için bir fırsat olarak görebiliyor musun? Sen de Allah'a güveniyor musun? Yorumlarda düşünceni paylaş, kalplerimiz aynı hakikat etrafında birleşsin. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.